Altın ve dolar kurunun peşinden giden altında hafta boyu artış sürdü. Dün ve bugün de göze çarpan bir geri çekilme durumu var. Merkez Bankası'nın geçen haftalarda verdiği faiz kararının ardından altın resmen coşmuştu. Perşembe günü çıkan faiz kararının da bir yanması olmadı. Peki gidişat ne yöne? Altın yatırımcıları ne yapmalı? Küresel tarafta ise piyasalar, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in para politikasına ilişkin belirsizliklerle yön arayışını sürdürüyor. Fed'in gelecek hafta alacağı para politikası kararları öncesi makroekonomik veriler ve şirket finansal sonuçları varlık fiyatlarını etkiliyor. Para piyasalarındaki fiyatlamalarda, Fed'in 26 Temmuz'da politika faizini 25 baz puan artırmasına kesin gözüyle bakılırken, bankanın bu toplantının ardından atacağı adımlara ilişkin belirsizlik devam ediyor. Analistler, gelecek hafta toplantının karar metninden alınacak sinyaller ve Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarının piyasaların yönü üzerinde etkili olacağını vurguluyor. Kapalı çarşıda işlem gören 24 ayar külçe altının gram satış fiyatı bu hafta %3,34 değer kazancıyla 1700 liraya, Cumhuriyet altınının satış fiyatı da %2,30 artışla 11.275 liraya yükseldi. Geçen hafta sonu 2698 lira olan çeyrek altının satış fiyatı 2795 liraya çıktı. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri doları %2,99 değer kazancıyla 26,9360 liraya, Euro ise %1,88 kazançla 29,9400 liraya yükseldi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, elindeki altını satmak isteyenlere tarih vererek bir takım uyarılarda bulundu. İslam Memiş, altın, dolar paritesindeki artış, gram ve çeyrek altını yukarı taşıyacağı gibi, dolar kurunun da yıl sonuna kadar yukarıya yönelik hareketine devam edeceğini düşünürsek, altında kıyamet koparacak bir yükseliş bizi bekliyor. Bu nedenle yatırımcının sabırlı olması ve gelecek hafta ortasına kadar yaşanabilecek ani düşüşlerde panik olup satışa geçmemesi gerekiyor, sözlerini dile getirdi. Sizin panikte sattığınız altınları en düşük fiyattan toplayanlar olacak, diyen Memiş, şunları söyledi. Olumlu bir trend beklemiyorum. Dolar tarafında en iyi rakam bugünkü koşullarda 26,60 lira. Düşüşleri de alım fırsatı olarak değerlendirir yatırımcılar. Genel trend yukarı. Kısa vadede 1800 Türk Lirası, gram altın direncini takip edeceğiz. Borsanın altına kıyasla daha yükselişi var. Döviz ve altın şu anda yüksek. Bir miktar daha yükselecek. Ama kazandırma açısından bence borsadan daha fazla kazandırmaz. Altın uzun vadeli bir yatırım aracı. Altını alan yıllık bazda kazanır. Şu an 1750 TL'den altın alan 2024 yılının ilk yarısında 2000 seviyesinde üzerinde rakamlar bekliyorum. Bu seviyelerden altın, gümüş, döviz alımında beklemekte faydalı.
Borsası, dövizi, altını vs bütün yatırım araçları şu an bıçak sırtında. Yatırımcının çok dikkat etmesi lazım. Ciddi bir belirsizlik var. Altın ve para piyasaları uzmanı Yıldırım Türk da fiyatlarla ilgili değerlendirilmelerde bulundu. Yıldırım Türk, yeni hükümetin kurulmasıyla birlikte ve yeni Merkez Bankası Başkanı'nın göreve başlamasıyla rasyonel bir ekonomi modeline geçildi. Kur korumalı mevduat hesabının da yıl sonunda sona erdirileceği ifade edilmişti. Bu sebeple iç piyasada bir miktar dövizdeki baskının kalktığını söyleyebiliriz. Seçim öncesinde 21 lira olan doların bayram sonrasında 26 liraya geldiğini görüyoruz. Önümüzdeki günlerde turizm gelirleri dışında yeni bir döviz girdisinin ihtimalinin zayıf olması sebebiyle doların 27,5 lira seviyelerine geleceğini ifade edebiliriz, ifadelerini kullandı. Altında önümüzdeki süreçte bir geri çekilme olup olmayacağı noktasında yorumlarda bulunan Yıldırım Türk, ben çok fazla bir geri çekilme olacağını düşünmüyorum. Gram altının 1600 seviyelerinin altında geleceğini çok fazla düşünmüyorum. Çünkü dışarıda ons altın fiyatında düşüş olsa bile iç piyasada dolar, Türk lirası çarpanı sebebiyle dış piyasadaki geri çekilmeyi içeride hissedemiyoruz, dedi. İç piyasadaki altın fiyatlarında yeni rekorlar geleceğini söyleyen Yıldırım Türk yıl sonunu işaret etti. Yıldırım Türk, iç piyasada altın fiyatının dış piyasadaki etkilerle ve iç piyasada dolar, TL'nin çarpan etkisiyle bir miktar yükseldiğini görüyoruz. Bayram arifesinde 1600 seviyelerine gelen altın 1635 lira civarına ulaşmış durumda. Önümüzdeki günlerde 1650 lira seviyesi geçildikten sonra 1700 lira, ardından 1750 seviyeleri ve sene sonu itibarıyla da gram altında 2000 lira seviyelerinin görülme ihtimali var. Yani sene sonu itibarıyla gram altında yeni rekorlar bekliyorum. Tabi bu dış piyasadaki ons altının yükselme durumuna da bağlı ama ben her halükarda gram altının 2000 lirayı göreceğini düşünüyorum. Enflasyon artışı devam ettiği sürece de vatandaş elindeki parasını korumak için altın alımlarına devam edeceğini düşünüyorum. Bunun yanında düğün mevsimine girmiş durumdayız, her ne kadar fiyatlar yüksek olsa da altın alımları artmış durumda. Bu da fiyatları yukarı yönlü etkileyecektir, şeklinde konuştu. Hükümetin çabasıyla yastık altından çıkan altınların tekrar yastık altına döndüğünün altını çizen Yıldırım Türk, 12 yıldan beri yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması süreci kapsamıyla yastık altından çıkan altının daha fazlası, son dönemle birlikte tekrardan yastık altına geri dönmüş durumda. Ben hem Türkiye'de hem de dünyada altına yatırımın devam edeceğini düşünüyorum, dedi. Altın fiyatlarının ne zaman doyum noktasına ulaşacağıyla ilgili konuşan Yıldırım Türk, iç piyasada güven ortamının artması halinde. Artık vatandaşın enflasyonun artmayacağına ve düşme eğilimine giriyor, inancına sahip olması halinde. Artık altın fiyatlarının doyum noktasına ulaşacağını söyleyebiliriz. Bunun için de bu doyum noktasına ulaşmanın henüz zamanı olduğunu düşünüyorum, şeklinde konuştu.